Kağıthane Güzeldere Caddesi'ndeyiz. Güzeldere Caddesi. Güzeldere Caddesi'nden Cendere Caddesi'ne çıkarken bir bağlantı açılması gerekmekte. Yoksa vatandaş sağ taraftan işte Vadi İstanbul yönüne gidip ikinci köprüden Kağıthane işte Çağlayan istikametine dönmek zorunda kalıyor. Bakın şu gördüğünüz yeşil alan, Adil Işık grubun olduğu yerdeki yeşil alandan direkt olarak bir çıkış açılması lazım. Ve bu yeşil alanı görüyorsunuz. Direkt olarak bu vatandaş buradan çıkıp şurayı açtıktan sonra zaten burada yayalar durduğu için duran araçlara da o anda yol verirsiniz. Eğer biz bunu yapmadığımız zaman o vatandaşı o açış yaptığımız zaman o çalışmayı şu otomatikmen sol taraftaki ilk köprüye vatandaş girebiliyor. Bu vatandaş, yani bizler buraya giremediğimiz için, yani şu anda biz bu yola şuraya giremediğimiz için ne yapıyoruz? Diğer köprüye gidiyoruz. Diğer köprüden geriye dönüyoruz. Yani yaklaşık 1,5 kilometre fazla yolculuk ve ayrıyeten vakit kaybı, ayrıyeten dönüş Anadolu Caddesi'nde trafik problemi. Hepsi birbirine sıkışıyor. Yapılabilecek tek şey Güzeldere Caddesi'nden çıkarken o yeşil alandan bir çıkış yapılması. Evet, biz bunu yapmadığımız için ne oldu? Bakın. İlk köprüden dönemediğimiz için şu anda ikinci köprüden dönmek zorunda kalıyoruz. Yani İSPAK'ın, Büyükşehir Belediyesi'nin İSPAK'ın olduğu Büyükdere Caddesi'nden Cendere Caddesi'nin ikinci köprüsünden dönüyoruz. Aynı noktaya gelmek için şimdi bakın bu yoldan tekrar Anadolu Caddesi'ne bağlanıp buradaki trafiği meşgul ediyoruz. Aslında ben şimdiye kadar dönüp gitmiş olmam gerekiyordu. Lakin bu şekilde buraya geliyorum. Tekrar Anadolu Caddesi'ne bağlandım. Yaptığım en az en az 1,5 kilometre yol. Zaten burada yoğunluk var. Ders çalışan trafik öğrencileri var. Evet, aynı noktaya gelmek için yaptığım Urfa'dan kebap. Evet, aynı noktaya. O açıklık olmadığı için yaşadığımız problem bu. Evet, buraya gelmek için, en az 1,5 kilometre yol, en az 2-2,5 dakika. Evet, buraya gelmek için harcadığımız zaman var. Hem yakıt hem zaman tasarrufu için dediğimiz çıkışın yapılması gerekmekte. Anadolu Caddesi'ndeyiz şu anda. Kağıthane yönüne doğru ilerliyoruz. Kolay gelsin.